Herkese hayırlı akşamlar. Hmm. Bu hafta yirmi altıncı haftanın bir değerlendirmesini yapacağım. İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Ve çok zaman almadan da yirmi altıncı haftanın genel değerlendirmesini yapalım. Hafta Kasımpaşa VavaCars Fatih Karagümrük maçıyla başladı ve beraberlikle bitti. Cuma günü oynanan maçlar. Cumartesi günü oynanan maçlarda Antalya İstanbulspor iki iki, Hatay Sivasspor bir bir, Rize Fenerbahçe bir üç deplasman Fenerbahçe'nin üstünde bitti. Pazar günü oynanan Alanya Yukatel Adana Demirspor üç üç çok güzel maçtı. Antep Samsun bir bir, Pendik kendi sahasında Trabzon'a yenildi. Ankara Gücü kendi sahasında Galatasaray üç sıfır yenildi. Galatasaray güzel bir top oynadı bu arada. Başakşehir kendi sahasında üç iki kaybetti. Beşiktaş da kendi sahasında iki sıfır kazanmayı başardı. Maç maç değerlendirecek olursak ilk önce Kasımpaşa Karagümrük maçına gelelim. Bu maç e, Rolanti'de geçen maçtı. Ya bu maçla ilgili çok da yapacağım bir yorum yok. İzlediğim bir maç değildi açıkçası. Kasımpaşa'da galibiyet e, kendi sahasında Karagümrük'e karşı alma ihtimali yüksek ama alamadı. Bir sonraki maça geçelim. Antalya İstanbulspor bence benim için sürpriz bir sonuç oldu. Maçı da izledim. Antalya e, iki sıfırda öne de geçti. Fakat üstünlüğünü koruyamadı.
Yani İstanbulspor Ligi'nin dibine demir atmış bir takım. iki sıfır öne geçiyorsun ilk yarıda ve yetmiş beşten sonra resmen maçı verdi. Yani maçı izledim, son dakikalarda yani olmaması gereken hatalar oldu diyebilirim. Hatta yani o kadar olmayacak şeyler oldu ki yani en son son dakikada penaltı, yani Veysel Sarı'nın iki tane üst üste bir hatası var ki yani dillere destan. Yani resmen maç beraber bitsin diye elinden geleni yapılmış gibi oldu resmen. Antalya bence büyük bir fırsat tepti e, kazanmak için. Yani ligin dibini demir atmış bir takım için e, bence bir kolay teslim olma gibi gözüküyor. Ve maç böylelikle iki iki bitmiş oldu. Bir sonraki maçımız Hatay Sivas maçı. Yani Sivas golü attı. İyi de başladı. Hatay ilk yarıda açıkçası hiç yoktu diyebilirim. Yani İkinci yarıda ise yani resmen aslında galibiyeti bile kaçırdılar yani. Hatay bence yani bence üç puanı çok yani altın değerinde üç puanı kaybetti diyebiliriz. Sivasspor'da yani ikinci yarıda çok silik bir futbol var zaten. Hiçbir şey yapmadılar. Yani hiçbir şey yapmadılar. E, maç da böylelikle iki iki bitmiş oldu. Bir sonraki maçımıza geçelim. Hafta Cumartesi gününün en e, önemli maçı ve en olaylı maçı da diyebiliriz. Rize Fenerbahçe maçı. Yani Rize Rize bir sıfır öne de geçti. Yani hava şartları çok zordu. Özellikle Fenerbahçe, Cengiz, Szymański, Krunic üçü de aşırı derece bas attı. Ya bence takımda başka kişiler de bas attı. Ee, ama ikinci yarıda birçok Fenerbahçe'nin isyan ettiği bir durumda Mert Hakan, Serdar Dursun, hani İrfan Can'ın isyan edilmez ama e, yani o özellikle iki oyuncu için malum Mert Hakan'ın Kayseri maçında yaptığı Fred'i de kırmızı kart görmesine bir nebze sebep olan Serdar Dursun'un da yani Fenerbahçe'yi bence kendine hala sevdirememiş bir yapısı var. Ama İsmail Kartal da bence bir isyan etme olayı olacaktı tam. Olmadı da. Ee, yani ilginç, daha iki dakika geçmeden Serdar Dursun C E O'sunu yaptı. Ee, zaten ondan sonra da üst üste goller de geldi. Özellikle İrfan Can ve Mert Hakan oyun ağırlığını bayağı koydu. Ee, altmış beşte iki bir yaptı Edin Dzeko ile Fenerbahçe. Ee, maçta böyle aslında üçüncü golü biraz geç buldu. doksan artılarda buldu. Yani bu maç kazayla bir tane daha gol olabilirdi Rize tarafından.
Şartlar da ağır. Zaten bir tane fırsat vardı açıkçası. Soldan gelen bir top tam penaltı noktasına geldiği zaman e, Rizeli oyuncunun tam böyle sağ tarafına doğru geliyordu. Sağ çapraz doğru. Ama top zemine takıldı ve top gitmedi yani. Yani Fenerbahçe'nin en şanslı olduğu taraftı yani. Yani maçın kırılma anı diyebilirim resmen. Fenerbahçe e, bu zor virajdan, bu zor zeminde, zor şartlar altında, bu bir tek Fenerbahçe'nin değil yani Rize için de zor şartlar var ama böylesine bir maçta üç puanı üç golle e, yani Fenerbahçe'nin beklemediği oyuncularla almış oldu. Bir sonraki maça geçelim. Antep e, Samsun maçı. Samsun hayatı değere katacak bir, bir puanı aldı. Son dakikalarda da olsa. Yani Antep'in futbolu hala kısır. E, çok fazla çok fazla bir şey yapamıyor yani. E, oyunda yok yani. Hani bir türlü hücumda bir etkinlik yaşamadı. Hücumdaki oyuncular da gayet iyi. Lazar Markovic olsun, işte Maxim olsun. E, yani kaliteli oyuncular bunlar ama olmuyor. E, Yusuf Mudika'nın zaten oyun tarzı da çok da hücumsal değil. E, yani Antep için aslında biraz sıkıntılı bir durum. Bu maçtan üç puan alsa biraz rahat nefes alabilirlerdi. Bir sonraki maça geçelim. Ve haftanın en zevkli maçı, en güzel maçı, en heyecanlı maçı. Yani Fenerbahçe maçı da çok heyecanlıydı. Mücadele bakımından yani. Hani şey, o çok pozisyon yoktu belki ama yani bu maç yani resmen maç yani resmen futbol oynandı. Ee, Adana Adana Demir sevdiğim bir takım benim. Ee, yani sempatik bir takım. Bayağı da bir kadrolarında değişiklik yaptı. Belhanda'sı olsun. Zaten bunu geçen haftalarda da belirtmiştim. Akintola olsun. Ve daha bir sürü oyuncusu gitti. Ee, ama bence yine güzel bir kaliteli bir kadro oluşturdu. Ee, özellikle genç oyuncu Michu var. Ee, o belki bu hafta biraz vasat ama o gayet kaliteli bir oyuncu. Ee, özellikle Mendoza'ydı galiba. Çok kaliteli, aşırı iyi bir oyuncu. Yusuf Sarı da döndü. Zaten Adana Demir'in e, resmen e, dam, hani Fenerbahçe'de Volkan neyse Adana Demirspor'da da artık Yusuf Sarı o öyle, öyle diyeyim yani size. E, Yusuf Sarı çok güzel e, döndü. İyi, iyi de döndü. Zaten milli takımın ihtiyacı olan bir oyuncu. E, çok güzel maçtı. Yani maçı da izledim bu arada. E, Alanya gayet iyi oynuyordu.
Hatta yani sadece bir altmış beşten sonra biraz kötü oynamaya başladılar. Orada da işte zaten üst üste goller geldi. altmış beş, altmış yedi pardon altmış yedi, altmış dokuz da goller geldi. iki ikiye kadar getirdiler. Ama tabii Alanya yine bir fırsat yakalıyor. üç iki yaptı ama son dakikalarda penaltı gayet do- doğru bir penaltı bu arada. Yani penaltıyı da aldı ve, ve penaltı diyorum. Hmm, İlk başta gol penaltı zaten Emre Akbaba'nın bu pozisyonu penaltıydı. Son dakikalarda free kick biraz tartışmaya açık olabilir. Hani biraz kendine attı. Penaltı doğru ama free kick'le ilgili bir sıkıntı olabilir. Yani oradan da Yusuf Sarı uzaktan vurdu. Defansa çarpan top gol oldu. üç üç bitti. Ama çok güzel maçtı. Çok zevk alarak izlediğimiz bir maçtı. Hatta özetini izleme fırsatı bulursanız bence izleyin. Gelelim Pendik. Pendik Trabzonspor maçı. E, Trezeguet atmaya devam ediyor. Enis Destan da atması gereken oyunculardan bir tanesi golleri. Çünkü onun da milli takımı, hani bizim de milli takımımıza ihtiyacımız var yani. Enes Ünal, Enis Destan, Cenk Tosun. Cenk Tosun biraz yaşı olduğu için belki zor toparlar ama yani genç oyuncular aslında ihtiyacım, ihtiyacımız var. Çünkü alttan gelen oyuncu yok. Yani Enis Destan'ın atması onu iyi gelir. Hem Trabzon'a hem kendisine hem bizim milli takımımız için iyi gelir. Trabzon bu haftayı iyi geçirdi. Zaten dört büyükler kazandı dedik. Şu an ikincisini e, söylemiş olduk. E, Trezeguet zaten formu iyi derecede. Edin Visca, Trezeguet, Enis Destan, Enis Bardi. Yani Enis Bardi çok görkemli bir oyuncu ama yani şu anda bu takımda iş yapıyor yani. Bu sistemde iş yapıyor en azından. Özellikle Muni yani keşke sene başında gelse mi daha farklı olmuş Trabzonspor. Hani bu kadar belki de puan farkı açılmazdı. Trabzon'da işler yolunda. Gelelim bir sonraki maçımıza. Ee, Ankara Gücü Galatasaray maçına gelelim. Galatasaray yani Ankara Gücü karşılıklı başladı. O ona pozisyona giriyor, o ona pozisyona giriyor. E, resmen duello yaptılar. Ama bu duello tabii on üçüncü dakikada Kerem Demirbay'ın e, burada parantez içinde Kazımcan Karataş'ın da müthiş bir savunma dersi verdiğini herkese gösterdi. Kazımcan Karataş yani Galatasaray'dan niye gitti? Neden gitti? Bunların bilinmesi lazım. Yani bu, bu kadar zaaf olduğu için gitti zaten. Tamam, Ankara Gücü belki e, onun isteyebileceği bir sol bek ama yani Ya oynatmaması lazım. İkinci yarıda yerine giren sol bek gayet de iyi iş yaptı. Ama maçın e, Kazımcan Karacaş üzerinden değil Galatasaray üzerinden baktığımız zaman da gayet güzel bir top oynadı. Yani hiç sırıtmadılar. Zaten otuz beşinci dakikada bitirdiler maçı. Kerem Demirbay hani kafa golü dendiği zaman Kerem Demirbay gelmez akla ama yani işte kalite böyle bir şey. Yani kimin nereden çıkacağı belli olmuyor. Zaten Sanchez de attı yani. Resmen sanki ceza sahasının içinde Harry Kane'e top atıyorsun da o da gol atıyormuş gibi. Hücumda, orta sahada, defansta. Ya bu adamın bence kalecilik de yapar. Davinson Sanchez ya çok kaliteli bir topçu, çok kaliteli bir defans oyuncusu. Galatasaray'ın bence bu seneki en iyi transferi bence e, Galatasaray'a gelmiş geçmiş en iyi defans oyuncuları arasında girme ihtimalini bu, görüyorum ben. E, kaliteli bir stoper. E, Mauro Icardi de e, penaltıdan gollerini, golünü attı ve maçı üç sıfır kazandı. Yani zaten maçın ikincisinde çok bir şey olmadı. Yani normal rolantide e, bir atak yapmaya çalışan bir maç olarak geçti. Galatasaray'da e, üç puanı aldı ve geçen hafta aldığı liderliği bu hafta da sürdürmüş oldu. Bir sonraki maçımıza geçelim. Haftanın yani sürpriz maçı diyebilirim. Başakşehir Kayserispor maçı. Başakşehir geçen hafta da Galatasaray maçında e, yine böyle başladı. Kötü başladı. Sonra toparlamaya başladılar. E, ama işte o toparlama geç kalınmış oluyor. Yani son dakikada penaltı da kazandılar. E, aslında bir puan da alabilirlerdi. Penaltıyı kaçırdı Piatek. Kayserispor'da iyi bir galibiyet oldu. Onlar da bayağıdan beri kazanamıyordu. Hani ligin başında müthiş başladılar. İyi de gidiyorlardı. Hatta ilk beşte, ilk dörtte, hani ilk altı en azından rahat yer alabilecek bir takımken şu an düşmeye yakın gidiyor. Ve bu galibiyet onlara iyi geldi. Ee, Kayseri'de İstanbul deplasmanında e, kazanmasını bildi. Bir sonraki maçımıza gelelim. Beşiktaş, Beşiktaş toparlandı. Yani toparlandı diyebiliriz artık. En azından kendi sahasında toparlandı. Ee, Semih Kılıçsoy hala atmaya devam ediyor. Ee, yani Allah da onun nazarlardan saklasın. Gayet de iyi bir forvet, iyi bir kanat. Yani tabii forvette daha iyi. Ee, Cenk Tosun da attı. Onun da ihtiyacımız var milli takımda. Yani Türk oyuncular böyle gol atınca Euro iki bin dörtte iştahımız kabarıyor açıkçası. Umarım atmaya devam ederler. Ee, E, güzel de olur yani. Bu Beşiktaş'ın da yani Süper Lig'in Beş, yani Beşiktaş'ın Süper Lig'in Beşiktaş'a ihtiyacı var. E, Trabzon'da ihtiyacı var. Yani kalite oldu mu? Gol oldu mu? Heyecan oldu mu? E, daha da izlenebilirliği oluyor. Beşiktaş'ta e, kendi sahasında Santos geldikten beri henüz gol yemedi ama deplasmanda da henüz gol atamadı. E, Santos geldi sanki iyi gibi duruyor ama e, deplasmanda işler öyle olmuyor. Deplasman karnesini düzeltirse yani en azından dört maçta iki galibiyet, iki beraberlik tarzı bir şey olursa e, daha iyi olur, daha iyi özgüvenleri. Zaten Beşiktaş şu an kadrosu bayağı geniş oldu. Her mevkisinde kalite ayaklar var. Yani Rashica çıkıyor, Ghezzal giriyor. E, Cenk çıkıyor işte. E, sola başka bir oyuncu giriyor. Muleka'dır işte ne bileyim Rebic'tir. Forvet'te işte şey çıkıyor, Semih çıkıyor. Aboubakar giriyor. Aboubakar sene başında bu takımın bir adam. Gayet güzel gidiyor bence Beşiktaş. Bakalım bundan sonra Beşiktaş'ı nasıl bir şey bekliyor. Türkiye Kupası'nda da yoluna devam ediyorlar. Bu hafta, bu haftayı dört büyükler yenilgisiz kapattı. En azından bir he, bütün taraftarların da isyanını biraz bastırmış oldu. Özellikle Beşiktaş Trabzon'dan bahsediyorum. Gelelim puan tablosuna. Galatasaray geçen hafta liderle devam ettiriyor. Fenerbahçe ikinci sıradaki yerini koruyor. Ee, zaten bu iki takım artık koptu gitti. Trabzonspor e, üçüncü sırada. Aynı puanda Beşiktaş kırk üç puanda. dördüncü sırada Kasımpaşa bu hafta berabere kaldı. beşinci sırada değişiklik yok. Rizespor da e, altıncı sırada, onlarda da değişiklik yok. E, Antalyaspor'da da bir değişiklik yok. Onlar da aynı sırasında. Sivas'ta aynı sırada. Geçen haftakiler Esma aynı sıralar devam ediyor. Başakşehir de öyle. otuz üç puanla. Adana Demirspor e, bence burada kalmayacak. Bir altıncı sıraya kadar, belki beşinci sıraya kadar, dördüncü dört zor belki ama beşinci sıraya kadar bence yükselebilme ihtimali görüyorum ben. E, Kayserispor otuz iki puanla on birinci sırada. Samsunspor e, bir puan almasa, yani bakın bir puan almasa on altıya kadar düşüyor. Neredeyse yani. on, on kadar düşüyor yani. Bir puan ne kadar önemli olduğunu bir kere görüyoruz burada. on birinci sırada Samsun, e, on ikinci sırada demiştik. Ankara Gücü on üçüncü sırada yirmi dokuz puanla, aynı puanda Hatay, aynı puanda Alanya on dört on beşte devam ediyor. on altıncı sırada Karagümrük yirmi sekiz puanla. Ee, Onlar da Kasımpaşa deplasmanından altın değerinde bir puan aldı. Antep'te kendi sahasında bir bir beraber e, kaldığı için on yedinci sırada kaldı. iki puan işte görüyorsun bak, iki puan daha alsa otuz oluyor. Yukarı doğru çıkıyor. Yani bu saatten sonra bir puan bir puandır. E, hiçbir şekilde bir, yani bu bir puan da tabii ki de önemli ama kendi sahasında oyn, kendi sahanda oynuyorsan üç puan almak zorundasın aslında bir nebze. Pendikspor e, on sekiz sırada, onlarda da bayağı eksik vardı. Onu tam değerlendiremedim. E, Umut Nayir yoktu yani. Geldi. Üstü goller attı açıkçası. Şey de yoktu. Eren, Eren Can da yoktu. Onlar da bu haftayı zaten hücumda gol atamadılar Trabzon'a karşı. E, kendi sahasını ilk bitirdi. Konyaspor beni şaşırtmaya devam ediyor. yirmi beş puan, yirmi beş puan on dokuzuncu sırada ve ligin dibini demir atan resmen İstanbulspor'da yirmi sırada. Ee, bakalım bir soru alabilecek miyiz? Sen de bir Galatasaray sempatizanlığı seziyorum. Benim her takıma karşı bir sempatizanlığım var. Galatasaray'ın böyle e, o şampiyonluk yolunda o coşkulu tarafı çok hoşuma gidiyor. O sempatizanlığım var açıkçası. <clears throat> Beşiktaş'ın kendisini seviyorum zaten. E, Fenerbahçeli olsam da Beşiktaş'ın kendisini gerçekten seviyorum. Güzel bir camia. Taraftarları falan olsun. Stadı da olsun. Stadın olduğu yerde olsun. E, bence Beşiktaş'ı çok seviyorum ben. E, zaten Fenerbahçeliyim. Bunu zaten herkes biliyor. Adana Demirspor'a ayrı bakıyorum tabii ki. Çok renkli bir takım. <coughs> Bakalım soru geliyor mu? Soru gelmeyecekse yayınımı kapatacağım. Teşekkür ederim Melike Hanım. Kadın seyircilerimize, izleyicilerimize de ihtiyacımız var. Onları futbolda daha çok görmek isteriz. <clears throat> Bir soru varsa alabilirim. Sizin söyleyeceğiniz bir şey varsa alabilirim diye bekliyorum. Galiba yok.
Soru yok galiba. Yayını sonlandırıyorum. Kanalımı takip etmeyi, beğeni yapmayı ve takipte kalmayı e, takipte kalmayı e, unutmayalım. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Herkese iyi akşamlar.